Günaydın arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün altı Mart <laughs> iki bin yirmi. Ee, Yako ile bir yere gidiyoruz biz. Galiba oğlumuz geliyor. Sabah bir uyandım, çişimi yaptım. Tamam mı? Dedim ki altıma yapıyorum. Bu haftalarda normalmiş. Sonra baktım su bitmiyor. <laughs> Otur kalk otur kalk su bitmiyor bir şekilde. Sonra Yako uyuyordu. Dedim ki Yako galiba suyum geliyor. Böyle uyandı falan. Ne? Ne yapacağız şimdi güya? <laughs> Hani biz cool'duk. <laughs> Hani biz sakin karşılayacaktık. Yalanmış, öyle bir şey yok. Bu arada ben çocuğun hastane çantasını falan hazırlamadığım için ay hastane çantası falan hazırlamadığım için böyle birazcık panik oldum. İşte ne götüreyim, ne yapayım, o esnada su gelmeye devam ediyor falan derken <laughs> çok komikti. En son parkelere falan havlu attım, hani böyle biri basıp da kaymasın <laughs> düşmesin diye, iğrenç bir şey. Neyse su gelince anlaşılıyormuş yani, bayağı durduramayacağınız bir şey böyle. Ee, saatlerimiz dokuz elli dört. Hastane için yola çıktık, gidiyoruz. Ee, arkadaşlarımız da var bizimle. Şimdi bakalım bir nasıl olacak. Ee, doğum ne zaman gerçekleşir hepsini sizinle de paylaşacağız. Baba oluyorsun. <laughs> Ay çok komik. Daha fazla yürüyemeyeceğime kanaat... Ay. <laughs> Daha fazla yürüyemeyeceğime kanaat getirip tekerlekli sandalye önerdiler. Başka binadaymış. Şimdi oradan oraya gidiyoruz. Of. Bir, bir saattir falan N S T'ye bağlıyım. Ara ara sancı geliyor, gidiyor. Ama şu an iyiyim. Ondan sonra çok açım, bana kıyamadılar. Yemek getirdiler. Bir tane böyle şey, çorba, bir tane meyve suyu. Sonra açlık. Bakalım, bekliyoruz.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend.
Biraz bana doğru yönel.
Kırmızı.
Biraz nesneyi görelim, sonra muayene, sonra suni sancıya başlayacağız. Doktorun da gelecek o sıraya zaten.
Mm. Too scared now, thinking I should call up. I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. Out
Ay şunu bir çıkarayım. Of. Şimdi size hemen böyle birazcık bilgi vereyim. Saat onda mı ne geldik biz? Değil mi? on gibi geldik. İşte hemen böyle kontrol ettiler. Evet, su geliyor. Daha önce anlattım mı ben bunları? Anlatmadım herhalde. Neyse, bir santim açıklık var filan. Sonra doktor dedi ki hani ben sancıyı evde mi çekeyim yoksa hastanede mi?
Bir N S T'ye bağlayalım mı sizi artık?
Hoş geldin.
Tabii canım.
Bir beş dakikaya bağlayalım mı? Hemen bir iki dakika video çekeyim.
Tamam.
Ondan sonra.
O zaman ben geldiğimde bağlayalım, tamam mı?
Tamam, tamamdır. İşte şey, e, sancımı evde mi çekeyim yoksa burada mı kalayım diye sordum. Doktor da bana suyun geldiği için, e, artık işte bebek oradan enfeksiyon kapabilir, dolayısıyla hastaneye yatman gerekiyor dedi. İşte o saatten beri yatıyoruz. Şu anda açıklık <laughs> önemli değil. Şu anda açıklık dört santim diye en son bir yarım saat falan oluyor. Ee, görüyor musunuz bilmiyorum, burada bir suni sancı var. Ee, ilk başta suni sancı verildiğinde bebeğin nabzı düşmeye başladı. O yüzden bir kestik, sonra geri ba-, başladık filan. Şimdi her şey yolunda. Az önce de hatta hemşire o yüzden geldi. Tekrar N S T'ye bağlayalım görelim diye. Ee, ilk başta yürüyüş yapmadım. Az önce, ee, az önce duşa girdim. Bir on dakika kadar böyle sıcak su tuttuk üstüme. Sırtıma filan böyle çok güzel geldi. Gerçekten rahatladım. Ondan sonra biraz da odanın içerisinde yürüdük işte. E, yürüyüş önerdi doktor ama pilates topu henüz, e, erken dedi. Onu yapmıyorum. Zaman zaman böyle şey, e, o sancı ya da kasılma işte artık ismi neyse. O geliyor, iptal oluyorum. Hiçbir şekilde konuşamıyorum. Sadece nefes, e, alıp veriyorum. Ama o geçtikten sonra hatta Yako'ya şey yapıyorum. Ben geldim diye. <laughs> Annemler, e, Yako'nun annesi de benim annemler de, e, şeylerden, evlerinden çıktılar artık, yoldalar. Birkaç saate gelirler. Oğlan da herhalde bir akşam gelir. En geç gece gelir diye düşünüyorum. Oh. O geliyor. Oh.
to like sail away.
I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Ben geldim. <laughs>
Aynen, kalmaz büyük ihtimal. Vallahi ne var?
Size yine haber veririm. Çekmeye çalışırım zaman zaman.
Muhtemelen işte gece falan olur ya da akşam olur artık, bakalım.
Oh. Her şey çok güzel gidiyor. Kavuşacağız oğlumuza, az kaldı.
Aynen aynen, dört saatlik şu an.
Ay çok garip bir şey ya gerçekten.
Aynen aynen hacı.
Neyse sonra uzun uzun anlatırım hislerimi.
Ufak ufak geliyor işte bakalım. Geldiğimizde iki üç.
<laughs> Bakar mısınız? Bir yandan da evdeki çocuklarımız ne yapıyor dedik. İkisi de orada aslında. Tonik de orada bir yerde ama. Oh kurban olurum. Babası. <laughs> Evet çocuklarımız.
Çocuklarım. Çok özledim.
Üçüncü çocuğumuz geliyor. Ay sizi yerim ya. Fındık kurtları. Biz de yürümeye devam. Oğlum. Az kaldı kavuşmaya. Oo geliyor.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's hard how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's
Ben geldim. <laughs>
Ağrımız geldiğinde biraz daha fazla şey, e, volümlü zıplıyoruz. Tamam mı canım?
Duşa gireyim mi?
Girmek istiyor musun?
Rahatlatacak bir şeyse evet olabilir.
Çok ağrın var mı? Saat kaç?
Az önce epidural taksınlar diye bağırıyordum işte kendi kendime. <laughs>
Ben şimdi nöbet teslim ediyorum. on dakika sonra nöbet teslim ettiğim hemşireye söyleyeyim, seni duşa alsın, tamam mı?
Hmm. Kendime girelim.
Olsun, sen tek girme.
Ha, tamam.
Ne olur ne olmaz diye.
Tamam olur.
Yarın artık bebeğini sevmeye gelirim.
Live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking.
Bu e, epidural istersen nasıl yapacağız?
Şöyle hoca muayene edecek, uygun tamam derse yapalım. Çünkü beş santim ama başı biraz yukarıda.
Tabii.
O yüzden yapamıyoruz. Yani yaptırsak bu sefer doğum eylemi çok ilerlemez.
Tamam. Tamam, fenalarda bir
Belki ağrı kesici yapabilirler.
Son üç yeri de.
Tamam.
Üç yeri.
Aa evet, bak çok iyi olur o.
<laughs> Şuraya. Söz veriyorum daha yok.
Ama pilatesi var. Pilates yaparsınız, bebeğin başı indiği anda hemen yapılır. Onun en iyi pilates indiriyor.
Aa geldi.
Pilates'e devam edebilirsin.
Aa bir işe yaramıyor ya.
Ikınma hissin gelirse mutlaka haber ver, olur mu?
Çok sağ olun.
Tamam.
İkinci doğum içeriye alacak vaktiniz olsun.
Aa. Tamam. Ah, teşekkürler.
Hayırlı güzel doğumlarınız olsun inşallah.
Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up. I'm
Bebeğin başının inmesi için, rahime oturması için senin bol bol böyle zıplaman lazım ki hani yer çekiminin etkisiyle bebeğin başı gelsin.
Ama zıplarken çok acıyor.
Evet haklısın.
Ha, normal mi o?
Evet, acıması lazım zaten.
Ha.
Acıyacak ki açılacak.
Tamam.
Tamam mı? Biraz daha sabır.
Ay yine ağzım çıkmadı kızla da yani. İyi gelmişti ama.
<laughs>
Yani şey, tamam tamam yapacak bir şey yok.
Biraz daha sabır.
Ama gerçekten canım çok yanıyor.
Evet çok haklısın. Yani belki seni anlayamıyorum şu an. Aynı konumda değiliz ama haklısın yani.
İnşallah tahmin ediyorsun.
Gerçekten haklısın.
Sen, sen nöbet değiş de ben diğerini de alırım.
<laughs> Tamam ben gidiyorum. <laughs> Tamam görüşürüz. <laughs>